İşte böyle. Küçük bir kalp sıkıştırmasıymış. Doktor bu yaşta olabilir dedi ama... Ya ben öyle korktum ki Zehra.
Canım çok geçmiş olsun. Bana neden haber vermedin?
Geçti bitti işte. Sağ olsun Yasemin de yanında zaten. Yalnız değil yani. Para işini de yavaş yavaş halledeceğiz. Sen şimdi bir de bunu dert etme.
Leyla hiç yardımım olmuyor. Öyle üzülüyorum ki.
Ya olur mu öyle şey? Sen en büyük iyiliği yaptın zaten. Babanı o ameliyat masasından kaldırdın. E şimdi onun borcunu ödüyorsun, öyle düşün. Efendim Mert Bey? Tabii, tabii geliyorum. Canım beni çağırıyorlar.
Tamam canım, ben de içeri geçeyim. Toplantı ne zaman biter?
Ya hiç belli olmaz. On dakikada olabilir, bir saatte.
Keşke beklerim demeseydim.